Merhaba arkadaşlar, SAHİCİ T V'desiniz. Şu anda gördüğünüz sizlere şanzıman teli nasıl ayarlanır? Debriyajınız yukarıda kavruyorsa bunu nasıl ayarlayabiliriz? Debriyajımızı daha e, kullanışlı hale getirebiliriz. Debriyaj tabii ki yukarıda kavramaya başladıysa biraz debriyajınız bitmiş demektir. Ama tabii değiştirmeniz gerekmeyebilir. Bunu ayarlamak için, biraz daha gitmesi için nasıl ayarlarız debriyaj telini, onu göstereceğim. Çok da basit arkadaşlar. Kendimiz yapabileceğimiz tüm tamiratları size göstereceğim tamirciye gitmeden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada şanzıman var. Şanzımanın üzerinde içeriden debriyaj, debriyaj telinden gelen, debriyaj pedalından gelen telimiz var. Bilmem görebiliyor musunuz? Şöyle bir el yordamıyla bakalım. Evet, şurada bir yerde arkadaşlar. Biraz hortumlar kalabalık olduğu için tam gösteremiyorum ama içeriden bakalım. Göreceğiz inşallah. Şurada, evet, gördünüz arkadaşlar. Yok, bu başka. Bu başka arkadaşlar. Şuraya bakalım. Evet. Biraz kalabalık böyle ama ben ayarladım çünkü. Size göstereceğiz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şurada.